Ve huvellezî yuhyi ve yumit. Yaşatan da öldüren de Allah'tır. Ve lehu ihtilaful leyli ve'n nehar. Gündüz ve gecenin değişimleri Allah'ın eseridir. Efela ta'qilun. Artık aklınızı kullanmayacak mısınız? Bir araba düşünelim. Sıfır. Fabrikada bekliyor. Bütün parçaları hazır. Motor aksamları, elektrik aksamları, kaporta aksamları, şaseleri, her şeyi mükemmel. Fabrikada bekliyor. Parçaları eksiksiz olan bu arabanın çalışmama ihtimali var mı? Çalışacak. Bir kablosuyla, bir ateşlemesiyle o araba çalışacak değil mi? İnsanoğlunu düşünün. İnsanın bütün parçalarını bir masaya yatırsınlar. Kalbi bir yerde, dokuları bir yerde, genleri bir yerde, kromozomları bir yerde, spermaları bir yerde, D N A'sı, R N A'sı, ribozomu, hücresi, proteini hepsi bir yerde. Doktorlar, uzmanlar, profesörler gelse, bütün parçaları birleştirse, ateşlemesini yapsa, kaportasını düzeltse, insan parçalarından oluşan varlığa can verme imkanları var mı? O kudrete haizler mi? O insana o canı, o ruhu verebilirler mi? O ruhu veren kim? O cana can katan kim? İşte Cenab-ı Hak ve huvellezî yuhyi ve yumit. Yaşamı da ölümü de veren benim. Size o ruhu veren Allah'tır. O canı verecek olan Rabbimizdir. İşte insan ürünü olan o araba insan ile çalışabilir. Allah ürünü olan, Cenab-ı Hakk'ın sanatı olan insan ise Allah tarafından yaratılmış, Allah tarafından hayat bulmuş ve Allah tarafından canı alınacaktır. Rabbimiz bize hayırlı ömürler versin.